Peki, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peki şimdi Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatlarından bahsedecek. Yine devam ediyor. Ee, ne diyor? Ma zâle bi sıfâtihi kadîmen kabla halkî lem yezded bi kevnihim şey'en lem yekun kablahum min Şimdi mazale bi sıfatihi kadimen. Allah Teala'nın bütün sıfatları nedir? Kadimdir. Kadim. Yani Cenab-ı Hak alemi yaratmadan önce de haliktir. Allah Teala rızık vermeden önce de razıktır. Bütün sıfatlar onunla vardır. Peki neden böyle diyoruz? Eğer o sıfatlar Allah yaratınca halik olsa, rızık verince razık olsa, Peki Allah Teala'da önceden eksiklik vardı. Yani yaratınca halik oluyorsa e, o zaman yarattığı zaman halik sıfatını alıyorsa Allah azze ve celle e, o hadis olur. Hadis olan bir şey kadim olan bir şey de olmaz. Zatı kadimse hadis olan bir sıfat onda olmaz. Onun için sıfatları da ezelidir, kadimdir diyoruz. Mazale bi sıfati, sıfatillah. Yani Allah azze ve celle sıfatlarıyla kadimen kadimdir. Kadimen kable halkihi. Yani halk burada ne anlamındadır? Ne anlamında? Kable halkihi, kable mahlukatihi değil mi? Halk mahluk anlamında. Hada <laughs> halkullah diyor Kur'an-ı Kerim. Ha? Feruni ma da halakallezine min Peki yani efendim şimdi buradaki halk mahluk anlamındadır. Yani mahlukatihi kabla mahlukatihi mahlukatından önce yani yarattıklarından önce de Allah azze ve celle nedir? Haliktir. Yani sıfatları vardır. Mazale bi sıfatihi kadimen onun sıfatları e, efendim ezelidir, kadimdir, kabla halkihi. Peki Allah Teala'nın sıfatlarının kadim olduğunu anladık da sonradan yarattıysa yarattıktan sonra Allah Teala'nın esmasında sıfatlarında bir çoğalma bir güç kuvvet kazanma olmuş mudur? Olmaz. Yani sıfatlarında, gücünde, kuvvetinde eksilme de olmaz, artma da olmaz. Lem yezdet bi kavnihim şey'en. Lem yezdet artmadı yani artmaz. Bi kavnihim, bi kavnihim, bi kavni bi sebebi bihim yani. Bi kavnihim ya da bi kavnil mahlukati şey'en o mahlukat bir şey olunca lem yezded bi kevnil mahlukati şeyen lem yekun kablehum kable vücudihim min sıfetihi yani neden bir şey artmıyor Allah'ın sıfatlarından bir şey artmaz lem yezded min sıfetihi sıfatlarından bir şey artmadı bi kevnihim şeyen lem yekun kablehum yani onlar önceden yoklardı. Sonra oldular. Olmaları sebebiyle, olmaları vesilesiyle Allah Teala'nın sıfatından bir şey artmadı. Yani lem yezzet min sıfetihi bi kevnihim şey'en o mahlukatın bir şey olmasıyla vücuda gelmesiyle efendim ki lem yekun kablehum kable vücudihim yani Önceden bir şey değillerdi. Sonradan oldular. Onların bir şey olmasıyla Allah'ın o kadim olan sıfatlarından bir şey artmadı. Tamam? Anladınız? Peki şimdi aslında bundan sonraki cümlelerde cümleler de bir anlamda bunları tekit ediyor. Wa kema kana bi sifatihi azaliyan كَذَٰلِكَ لَا يَزَالُ عَلَيْهَا اَبَد۪يًا Yani e, وَكَمَا كَانَ كَمَا كَانَ Kâne'nin ismi nedir? Subhanahu ve Değil mi? وَكَمَا كَانَ بِصِفَاتِهِ بِصِفَاتِ اللّٰهِ اَزَل۪يًا Allah Azze ve Celle sıfatlarıyla ezeli olduğu gibi ezeli, ezelde bunlar vardı. Yani bu sıfatlar neydi? Kadimdiler. Allah Teala yaratmadan önce de haliktir. Rızık vermeden önce de razıktır. Ve kema kana subhanahu ve taala bi sıfatihi ezeliyen la yazalu alayha ala ay şeyin ala sıfatı ebediyen. Yani nasıl bu sıfatları ezeli ise aynı o şekilde de ebedidir. Sonsuza kadar bu sıfatları Allah Azze ve Celle'nin devam edecektir. Yani onunla bir hades hali olmayacak. Sonra da olan bir şey ona dahil olmayacak. Onunla dahil olan bir şey de ondan ayrılmayacak. O kemakane bi sıfatih kadimen yani ezeliyyen kedal ke la yazalu alayha Peki Leyse ba'de halqil halqi istifade ismel halik ve la bi ihdasil beriyye istifade ismel bari yani Allah azze ve celle leyse ba'de halkil halk halk birincisi nedir? mastar ikincisi mahluk anlamında onu ba'd diye tefsir edin başka nusalarda ba'dedir Leyse ba'de o da olur. O da, da olur. Yani leyse munzu halkil halki o olur. Ba'de de kilahuma yucuz. Peki leyse yani biri ondan sonra diyor. Biri ondan beri diyor yani. Yarattığı mahlukatı yarattığından bu tarafa. Peki leyse ba'de halkil halki yani halk mastar nedir? fiili gibi amel eder. Ya'malu amale fi'lihi. Peki o e, isim mahluk anlamında olan ikinci halkı ona izafe ediyoruz ama nesidir? Mef'ulüdür değil mi? Ya'malu amale fi'li. Masallar ne yapardı? Fiilleri gibi amel ederlerdi. Peki leysa, ba'de halqil halqi mahlukatı yarattıktan sonra istifade ismel halik. Halik ismini mahlukatı yarattıktan sonra almadı Allah Teala. Yani istifade e, el Halik ismel Halik ya yaratmadan önce de Halik'ti Cenab-ı Önceki cümleleri tekit ediyor. Tamam? Yani Halik ismi nedir cenab Hak'ta? Nedir? Ezelidir. Aynı zamanda ebedidir. Ezelidir. Aynı zamanda nedir? Ebedidir. Evet. Yani leysa ba'de halqil halqi istafade isme'l khalid ve la bi ihdasil beriyye beriyye halik. Değil mi mahlukat? Ve la bi ihdasil beriyye istafade isme'l bari. Bari yaratıcı adını da o beriyye alemi var ettikten sonra almadı ya önceden bariydi değil mi? Allah azze ve celle ezelde baridir, ezelde haliktir. Yani ezel dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Ma la ibtidae li vücudihi demiştik değil mi? Ma la ibtidae li vücudihi varlığının başlangıcı yok. Yazıyorsunuz bunu. Yaz, yazmadıysan yazın. Ma la ibtidae li vücudi yani varlığının varoluşunun e, başlangıcı yok Peki e, Ezeli bu ebedi ne demektir ha, o da la intihae lehu nihayeti yoktur Sizde Metin nasıl gidiyor ne var Lehu mana rububiyye. Peki lehu lillahi yani mana <laughs> rububiyye ولا مربوبا ومعنى الخالق ولا مخلوقة يعني الله عز وجل بل ليس بعد خلق بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق بل هو سبحانه موصوف افندم بكمال الصفات الاسماء ديروس Peki şimdi belhue ne diyoruz? Lehu ma'na rububiye. Allah Azze ve Celle'de ne var? Rububiyet manası var. Yani o maliktir, o Rab'dir Rab. Le la merbube. Yani hiçbir kendisine ibadet eden, he? ibadet eden hiçbir mahluk yokken, vela merbube. Yani Rab edilen, Rab edilen hiçbir şey yokken o yine Rab'di. Allah Azze ve Celle Rab edilen hiçbir şey yokken Allah Azze ve Celle Rabbul Alemin'di. Ve ma'na el haliki ve la mahluka Allah Azze ve Celle halikti ve la mahluka. Hiçbir mahluk yokken alemde yine Cenab-ı Hak o, ma, e, halik idi diyoruz. Evet. Yani terbiye edilen hiçbir şey yokken Allah Rabbi, Rab mürebbi demek tebliğu şeyil kemal-i şey'en fe şey'en ve ma'na'l khaliqi dedik. Peki ondan sonra bizdeki metinde bir nakısa var. Wa kama diye devam ediyor sizde değil mi? Öyle mi devam ediyor? He? İşte metinde eksiklik var. Bizdeki metinlerde o zaman hepimizde eksiklik var. <تكلمة لكم> <تكلمة لكم> <تكلمة لكم> <تكلمة لكم> لم يزدد بِكَوْنِهِمْ شيئا لم يكن قبلهم من صفة وكما كان بالصفات أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق ولا بإحداث البرية استفاد اسم الباري له معنى الربوبية ولا مروءة ومعنى الخالق ولا مخلوق وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا استحق هذا الاسم قبل إحيائهم كذلك جوكتيمز دابور يعني وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا يعني الله عز وجل درتكتان صنع ندر محيي الموتى وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا الله عز وجل محيي الموتى istahakka hadal isma kabla ihyaihim. Şimdi alemde diriltecek her şeyi. Nedir o o zaman? Muhyil mevtadır. Diriliş başlayacak. Bütün ölen her şeyi diriltecek. Yani o muhyil mevta olacak. Peki Allah Azze ve Celle muhyil mevta diriliş başladığı zaman mı olacak? Şimdi muhyil mevta değil midir Cenab-ı Hak? E, İstehakka hadel isme hadel isme ayye şeyin ha bu isme yani muhil mevta muhi mevta olma adını kable ihyaihim kıyamette diriliş başladığında mahlukatı diritmeden önce de Allah bu isme sahiptir. Yani nasıl e, yaratmadan halikse kıyamette diriltmeden önce de yine o nedir? Muhil mevta ama o ihya i mevta ne zaman olacak? Kıyametin öncesinde olacak. Ondan önce de Cenab-ı Hak muhil mevtadır. İşte böyle aynı şekilde kezalike istahakka ismel haliki kable inşaihim inşai ennasi evl insi vel cinni evl mahlukat. Peki Allah Azze ve Celle ismel haliki kable inşa'ihim onları yaratmadan önce de halik ismini almıştır. Cenab-ı Hak'ta o vardır. Zalik. İşte bütün bunlardan dolayı yani Cenab-ı Hakk'ın o ihya gibi, imate gibi sıfatlara sahip olmasından, Esma-i Hüsna'ya sahip olmasından dolayı zelik işte bi ennehu ala kulli şeyin kadir diyoruz. Neden Allah azze ve celle her şeye kadirdir? Zalike bi ennehu ala kulli şeyin kadir. Çünkü yaratan o, rızık veren o, mükevvin o, her şey o o halde zalike bi ennehu ala kulli şeyin kadir ve kullu şeyin ileyhi Her şey فقير فقير يعني محتاج ندرس فقير إلى رحمة ربه وكل شيء إليه إلى الله فقير محتاج شيء وما محتضر وكل أمر عليه على من على الله يسير هرشي وما قليدر لا يحتاج إلى شيء hiçbir şey ihtiyaç duymaz. O halde Allah alim ise Allah'ın alim olmasını insanın alim olmasına benzetme. Çünkü insanın bilgisinin sınırı var. İnsan görüneni görür, bilebildiğini bilir ama yerin altında ne var şimdi bilemiyoruz. Şunun altında ne var şu an bilemiyoruz, göremiyoruz. Fakat Allah'ın görmesi öyle değil. Allah'ın alim olması öyle değil onda sınır yok, onda kayıt yok. Tıpkı sizin hayatınız onun hayatından doğmuştu. Bizim hayatımızın mastarı odur. O halde senin hayatın sınırlı ama onun hay olması ezeli ve ebedidir. İşte bu esmadan, sıfattan sonra şunu söyle diyor. Leyse kemislihi şey'un ve huves semi'ul basir. Şimdi buradaki misil kelimesi nedir? Efendim bu misil diyorlar şebih anlamına gelir. Misil zaid olur, zaide olur yani. Başka ne olur? Misil bir de zat anlamında olur, zat anlamında olur. Peki şimdi biz onun iki anlamına bakalım. Leyse kemislihi şeyu. Ne demek? Onun misli gibi derseniz sanki misli var da onun misli gibi bir şey yok gibi olur, tamam? O zaman şöyle mana vermek lazım buna. Leise kemislihi, misil kelimesinin bir anlamı nedir demiştik? Zat. Leise kedaatihi şeyun. Hiçbir şey onun zatı gibi olamaz. Ha? Yani leise kedaatihi zatı, hiçbir zat onun zatı gibi değildir. Hiçbir varlık onun varlığı gibi değil. Leyse kezatihi zatun ve la sıfatun. Hiçbir sıfat onun sıfatı gibi de olamaz. Ama siz şunu bu ayet-i kerime aklınıza geldiği zaman hep şu manayı düşünün. Leise kemislihi şeyun leise kezatihi zatun. Hiçbir zat onun nesi gibi olmaz, zatı gibi olmaz. Ya da misil kelimesini zahit alırsak o zaman, o zaman ne olur? Yine aynı anlam olur. Leyse kezatihi zatun. Hiçbir varlık onun gibi olamaz. Onun zatı gibi olamaz. Neden? İşte onun sıfatlarını, e, esmasını bir parça görmüş oldunuz. Kemal onda. kemalle onu Müslümanlar kemal e, le, e, mündemi, kemali mündemic olan sıfatlarıyla Allah Teala'yı zikredecekler. Esma-i Hüsna'sı ile onu zikredecekler. Peki noksanlıklardan da tenzih edecekler. Burada kalalım. Estağfirullah ve tuğbileyhi ve elhamdülillahi rabbil alemin.